Kafanı kaldır, bana bak. Neden yüzünü saklıyorsun? Çok mu çirkinsiniz? Allah'ın yarattığı hiçbir şey bize göre çirkin değildir. Size Müslümanlığı bildirmek istiyorum. Müslüman olmanı tavsiye ediyorum. La ilahe illallah. Gözlerini göstereceğim sadece. Nasıl tuhaf bir şey olduğunu görmenizi istiyorum. Bu varlıkların nasıl gözüktüğünü, istediği zaman nasıl gözükebildiğini ki yaklaşamıyorum arkadaşlar. İnanın inanılmaz bir atmosfer değişikliği oluyor. Ama size kötü bir haber veriyorum. Ya lain. Müslümanlar gitgide çoğalıyor. Gitgide Müslümanlar çoğalıyor. Siz cehennemi istiyorsunuz. Bu çok kötü bir şey. Müslüman ol. Tekrarla. La ilahe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Tekrarla. La ilahe illallah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah. Yanar mısın tekrarlarsın? Hayır, kurtulursun. Babanız sizi kandırıyor. O yerin dibine gittiğiniz, her gün yerin dibine gidip de ona hesap verdiğiniz babanız sizi kandırıyor. İnanmayın. Bunların hepsi Kur'an'da geçiyor. Ben sana Kur'an'dan söylüyorum. La ilahe illallah. Özbü kelimetillahi tamati min şerri ma halak. Kur'an-ı Kerim'i çıkartmayacağım. Ama sen de üzerinde olan, beni şu anda geriye gitmeme sebep olan o enerjiyi yok et.
İnsanlarla uğraşıyorsunuz, evlerine giriyorsunuz, vesveseler veriyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. At o enerjinin üzerinden. Çantamda o gün çıkardığım koruyucu, Rabbimizin bize gönderdiği her kötülükten koruyucu la ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Her kötülükten koruyucu kitabı çıkarmayacağım. Sana söz veriyorum. Söz veriyorum. Yanına yaklaşmama izin ver. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Yanına yaklaşmama izin ver. Ben de çantamdakini çıkartırım. La ilahe illallah. Yüzbü kelimetillahi tamati min şerri ma halak. Çantamdakini çıkartmamı istemiyorsan sana yaklaşmama izin ver. Yüzbü kelimetillahi tamati min şerri ma halak. Allah'ın adıyla çantamdakini çıkartıyorum. Sana tekliflerde bulundum ama kabul etmedim. Yüzbü kelimetillahi tamati min şerri ma halak. Yüzbü kelimetillahi tamati min şerri ma halak. Gitti. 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 Yemin ederim gitti. La ilahe illallah. Zaten hissediliyor, burada yok şu anda arkadaşlar. La ilahe illallah. Yüzbü kelimetillahi tamati min şerri ma halak. Yüzbü kelimetillahi tamati min şerri ma halak. Ceviz kabukları ne zaman geldi? Hiç fark etmedim de.